Ne yapıyorsunuz bakayım burada? İşte yakalandınız musluk başında. He. Ama muslukları da kavalle parlatmışlar, pırıl pırıl olmuş. Yerler de tertemiz, elinize sağlık. Ben de şöyle geçerken bir uğramıştım.
Banliyö istasyonu bu geçerken uğranır mı lan tuvalete?
Ben böyle şeyleri beceremem. Beni niye gönderiyorsun?
Kalk kızın yanına git, babasının adını sor hadi.
Tamam bak, olacak şey var, olmayacak şey var.
Heh. Evet, evet.
Bu söylediğin olabilir. Hadi sor.
Kızım gel evladım bakayım buraya.
Aman öyle çağrılmaz.
Gel buraya güzel kız.
Yapma doktor, alay ediyoruz zannedecekler.
Geldi. Şu anda arkanda canım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Yekta ne oluyor?
Hakkını helal et, ruhumu teslim ediyorum.
Niye?
E ben burada iki aydır oturuyorum, onu yerinden kımıldatamadım. Sen bir gel buraya dedin, geldi mi?
Tabii gel dedim geldi. <laughs>
Sende garip bir cazibe var.
Vallahi olabilir, önemli değil.
Bu sana Allah'ın bir lütfu.
Galiba.
Kadrini kıymetini bil kardeşim.
Dön, seç, beğen, istediğini al.
Nasıl, birkaç tane mi geldi?
Lan dalga mı geçiyorsun? Sepetin içinde ağzına kadar dolu ya.
Sepetine mi koymuşlar ufaklarını?
Tabii koyu renklisi var, açık renklisi var.
Esir pazarı gibi. Zenci kadın da mı var?
Ne gibi? Ne zencisi ya?
Benim ödüm patlar, ben küçükken Arap bebeğimle bile oynayamazmışım.
Oğlum neler saçmalıyorsun? Dönsene alsana ya. Dön al saldır böyle.
Şöyle mi yapacağım?
Saldır lan böyle.
Aa, böyle yapıyordum, şuramda bir kadın bana bakıyor.
E iyi ya işte gel dedik geldi ya.
O mu geldi?
O tabii.
O neci?
Nasıl neci? Dön baksana, anlamıyor musun neci olduğunu ya?
Bir şey satıyor olabilir.
Tamam, ne satıyor?
Şapka.
Anlamadım. Dön bir daha bak bakayım.
Hmm, atkı satıyor, atkı.
Yekta deli etme beni, vallahi vururum mu bir ayı kafana. Dön oraya bakayım. Bak şimdi bana. Ne var kızın elinde?
Sepet.
Sepetin içinde ne var? Ne satıyormuş demek ki?
Çiçek. Sepet. Ne iyi dostsun. Doğruyu insana zorla bulduruyorsun. Ama burada bir yanlışlık var galiba.
Ne gibi canım?
Sepeti satarsa hanımefendi çiçekler dökülür.
Evet. Ya, ya.
Ya çiçek satıyor olabilir.
Mutlaka sor bakalım.
İşte bunu bilemedin. <laughs> Affedersiniz, sizde çiçek var mı?
Var efendim.
Tamam, çiçek satıyor. Tamam. Bir gül rica edecektim de.
Kırmızı.
Kırmızı ediyorum.
Kırmızı ediyorsan böbreklerinde iltihap var demektir. Sabahları aç karnına maden suyu falan içersen oldukça faydalı.
Yok hamdolsun bir şey, normal.
Ne demek ulan kırmızı ediyorum? Böyle Türkçe olur mu hiç?
Gül.
Kırmızı ediyorum. Kırmızı rica ediyorum diyeceksin. Kırmızı ediyorum.
Ama aldım artık, hala rica ediyorum, olur mu?
Almadan önce söyleyecektin onu.
Tüh. Bir saniye tutar mısınız böbreğimi? Ay şey, <laughs> bir kırmızı gül rica ediyorum.
Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum. Fiyatı ne kadar?
On kuruş.
Şimdi rica ediyorum. Ay bugün de ricadan açıldı, ricadan gidiyorum. Çok affedersiniz, sizi beklettim. Eski bir on kuruşluk oldu. Özür diliyorum. Selametle efendim, hayırlı işler. Bunu niye aldık doktor?
Şimdi kız da alırsa bunun bir manası vardır canım.
Neler de biliyorsun. <laughs> İyi ki seni getirmişim. Allah o da aldı.
Aman.
Ulan niye attın o gülü yere şimdi?
Kendi gitti.
Böyle numara yapma öyle. Hayatımda bugüne kadar kendi giden gül görmedim daha.
Ben de ilk defa görüyorum. Sabunlu gibi de gitti. Gelmiyor.
Gelmez tabii oğlum.
Gül nasıl çağrılır?
Bilmiyorum, ne bileyim vallahi bugüne kadar hiç çağırmadım. <laughs>
Ey gül, geldinse üç defa. Yok, o ruh çağırmada kullanılır.
Evet.
Gülün ruhu yoktur.
Tabii canım.
Tuz ruhu vardır.
Evet canım.
Onda şimdi burada alakası yok.
<laughs>
Gülün şurubu olur. Gül yaprakları güzelce temizlenir ve bir şişeye doldurulur.
Tabii hiç acelemiz yok. Anlat vallahi, anlat anlat.
Limon tuzu tabii.
Anlat, şimdi babası gelsin, görsün o gülü yerde. Bir gül de masanın üstünde, tabii anlayacak senin attığını. Herif katil suratlı bir herif. Çekti mi bıçağı. Zzzz, zzzz.
Adam beni yardı.
Biraz. <laughs>
Allah'ım sen aklıma dahiyane bir fikir getir. Karnıyarık olmadan şu gülü oradan alabileyim ya Rabbim. Onlar beni görmeden. Aa. Aman yangın mı çıktı nedir? Şuraya bakınız. <laughs> Ay, ay aldım ama ölüyordum Allah canımı alsın. Ay.
Yekta çok güzel oldu gül, harikasın da. Kızlar hala yangına bakıyorlar.
E, o onların problemi anacığım. Ne yapayım artık ona da ben.
Onların problemi olur mu? Ayıp denilen bir şey var. Boyunları tutuldu bir buçuk saattir. Böyle yapmaktan ayıp ya.
Efendim söndürüldü, söndürüldü. <laughs> Nasıl konuşuyorum kadınlarla? <laughs> Ne zamparayım be.
Sen deli misin? Başka tanımam ya. <laughs>
Şimdi babaları yokken biraz daha ileri gidelim mi?
Tamam. Tamam buldum. Gidip babasının adını sormak var.
Harika.
Ha?
Hadi sor.
Niye? Ben niye sorayım? Sen soracaksın ya.
Sen sorsan ne olur?
Yok olur mu öyle şey canım?
Niye? Sen benim en yakın arkadaşım değil misin? Ne fark eder?
Çok şey fark eder. Olmaz öyle şey.
Ama mektepteyken senin vazifelerini ben yapardım.
Ee?
Hoca fark etmezdi.
Ha, aynı şey değil mi bu?
Tabii ikimiz de kalmadık mı? Sen başka sınıfta mı kaldın? Sormaya mı gidiyorsun? Tabii sormamaya gidilir mi?
Küçük ama affedersiniz. Efendim az önce istemeden de olsa arkadaş sizinle biraz ilgilendi. Öyle mi efendim? Peki. La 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 lay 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 lom.
Ne oldu doktor?
La la lay.
Kızdı değil mi?
Hayır kızmadı.
Eminim kızmıştır.
Vallahi kızmadı, o kadar merak ediyorsanız babama sorun lütfen dedi. E, sormazsak ayıp olur.
Soracak mıyız? İyi hadi sor.
Tamam.
Dur istersen beni de al.
Niye?
Her şeyi sen soruyorsun, kızı sana verecekler. Hay Allah'ım ortalık da darmadağınık. Görüyor musun başımıza gelenleri?
Oğlum sen deli misin nesin ya? Hizmetçi misin, garson musun? Takip et beni.
Tamam, şuradan geçeyim.
Gel şöyle. Gel şöyle. Beyefendi affedersiniz efendim. Az önce istemeden de olsa küçük hanımı rahatsız ettik galiba. Çünkü arkadaşım...
Ne yapıyorsun?
Gözü gözüme değdi. Çok fena oldum.
Anlamadım, ne oldu?
Gözü gözüme değdi.
Gözü gözüne nasıl değiyor? Böyle mi oluyor?
Yok, ona burun buruna derler.
Seninki nasıl?
Bu bakışlarımız değdi.
Oğlum ona göz göze geldik derler.
Hı, işte onu bulamadım.
Tamam, heyecanlanma. Başla.
Efendim, efendim?
Oğlum adam sana ne dedi şimdi efendim diyorsun ya?
Adam bana bir şey demedi.
Anlamadım.
Yok şimdi adamın Allah'ı var, daha bana bir şey demedi.
E sen durup dururken niye efendim diyorsun?
Ben ya derse diye önceden tedbir alıyorum.
Başlarım senin tedbirine, böyle aptallık olur mu ya? Adam bir şey söylemeden durup dururken efendim denir mi ya?
Ama bir şey söyleseydi hazır bulunacaktık.
Yekta saçmalama. Sıkma kendini.
Sıkmıyor.
Nasıl sıkma? Sıkma. Sıkıyorsun.
Biraz sıkıyorum.
Sıkma hiç, biraz da sıkma. Serbest bırak. Gevşe, gevşe. Rahat bırak. İyice gevşe, gevşe, rahat bırak. Böyle. Ne oldu oğlum?
Mafsallarım gevşedi.
Tamam hadi anlat.
Biraz döküldüm.
Tamam hadi.
Efendim, demin cik. Efendim, demin Jack. Deminin sonuna cik mi iyi gider, Jack mi?
Cük iyi gider canım.
Sağ ol. Efendim, demin cük. Yani şu içinde bulunduğumuz zaman değil de geçtiğimiz zamanda malum haliniz durmuyor. Zaman geçiyor an be an. İşte o anda, yani geçtiğimiz, geçmiş, mişli, geçmişini geçirdiğimiz zamanda, geçmişi idrak ettiğimizde istedi beden, istemeden diyerek, istemeden diyemeyerek de olsa büyük hanımı rahatsız ettik galiba. Büyük hanımın küçüklüğünü rahatsız ettik. Bu hanım çıksın. Yoksa ben tutup atacağım. Allah kahretsin. Bana bakın bana. Tık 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 tık. Ben ata binerim. O ata biner. At gibi karı. Birinci geldi. Parmak sakat. Attan düştü, parmak sakat. Baba. <laughs> Baba öyle mi baba? Sen nereden biliyorsun? Ulan buralıyım, tamam ben oynamayayım, ben buralıyım diyeceğim. Efendim ben buralıyım. Şurada oturuyorum.
Uzatma.
Yani buralıyım. Özür dilerim, biraz biralıyım.
Oğlum uzatma lan.
Yürekten yaralıyım. Adım Adım neydi?
Yekta.
Efendim.
Yekta.
Efendim Nazmiciğim.
Yekta lan!
Efendim.
Ulan neden ikide bir de efendim diyorsun be?
Üçtür beni çağırıyorsun.
Seni çağırmıyorum, adını unuttum da onu hatırlatıyorum. Eşşoğlu eşek!
Ben adımı unuttuğumu unuttum. Efendim adım Yekta. Hatta ben bekarım da.
Oh!
Uzatma delikanlı, uzatma.
Uzatmalı bekarım.
Tamam kes.
Ben senin maksadını çoktan anlamışımdır. Gel bakayım buraya gel.
Anladım diyor.
Geçsene lan.
Gel şuraya gel. Senin gözün kızdadır değil mi?
Evet efendim.
E bizim de hayır dediğimiz yok ki oğlum.
Sağ olun.
Ya bak kalktı gidiyor.
Diyor musun?
Evet. Hadi bakalım düş peşine sana evi göstersin. Hı? Bu kız piyasaya yeni düştü. Vizitası on beş liradır. Ver bakayım.